on dört Nisan'da BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta kırk beşlik artışla dokuz bin dört yüz yirmi üç puandan günü tamamladı. on dört Nisan Pazartesi günü Bank of America'da alımdaydı. Bank of America dokuz yüz on milyon liralık net alış yaptı. Gelin on dört Nisan Pazartesi günü Bank of America'da en çok hangi hisseler alım görmüş birlikte bakalım. Türk Hava Yolları bir milyar yüz kırk iki milyon üç yüz yirmi beş bin yirmi beş lira gibi çok ciddi bir, e, net alım görmüş. Akbank yedi yüz yirmi bir milyon dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz yetmiş iki liralık net alım görmüş. Tekfen Holding iki yüz on iki milyon altı yüz elli beş bin beş yüz otuz altı liralık net alım görmüş. Sabancı Holding seksen dört milyon beş yüz elli bir bin üç yüz yetmiş dört liralık net alım görmüş. Katılım Evim seksen dört milyon yüz doksan üç bin altı yüz seksen üç liralık net alım görmüş. Petkim altmış beş milyon beş yüz bin yedi yüz altmış sekiz liralık net alım görmüş. Petkim için ilginç. Ülker altmış milyon sekiz yüz on iki bin beş yüz dört liralık net alım görmüş. Gülermak elli sekiz milyon iki yüz yirmi üç bin beş yüz altmış bir liralık net alım görmüş. BİM kırk dokuz milyon dokuz yüz yetmiş bin sekiz yüz elli yedi liralık net alım görmüş. Kozal, Koza Altın İşletmeleri kırk sekiz milyon yedi yüz on altı bin üç yüz beş liralık net alım görmüş on dört Nisan Pazartesi günü Bank of America üzerinden.